Hı. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Adventure Capitalism oyundayız. Azıcık oynadım video sıkılmayın diye ve trilyonlara geldim. 755 trilyon. Bir açtım 755 trilyon abi, çok iyi ya. Evet. Şimdi sizlere bankadan daha fazla para kazandığımı göstereceğim. Yalnız aralarında bir var. O bir 11 trilyon. Bankadan bir geliyor 12 trilyon. O iyi şeylerinden aman işte şu şeyler var ya. Şu güçlendirme bastım. İşte ondan bir geliyor 377 trilyon. Limondan bir geliyor 5400 bilmem ne aman. Gazeteden geliyor 327. Araba yıkamalarından geliyor 136 bin. Şeylerden geliyor, pizza satıcılarından geliyor 777 bin dolar. Şeyden geliyor, donat şeylerinden geliyor 10 milyon dolar. Şu bir şey satıyorsun, ondan 403 milyon. Hokeyden, hokey maçlarından 537 milyon dolar. Sinemadan 1 milyon, ay işte 1 trilyon dolar. Bankalardan 17 trilyon dolar ve Oil Company'dense 377.601 trilyon dolar yani. Yani şu an bastığım şey şu bastığım şey değerindeydi. Ne güzel bastım. Vereceksin gazı. Vereceksin gaz rengi. Neyse fıçık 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 yapacaksın ya. Oğlum 100 oluyor, bir şey ifade etmiyor anasını ya. Al sana 150 ne? Ay yuh anan ya. Aa, şunu bir fullesem var ya aslında çok tatlı olacak her neyse. Oo çok iyi oldu. Bayağı. Mesela 2 trilyon. Eben, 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 eben. Hayır, 10 guantrilyonun olunca bunları vermeye üşenmeyeceksin he. Hatta sizlere göstereyim şuradan. Bir günde 4 guandara trilyon. 14 günde 64 bin guandara trilyon. Çarpı 100 birçoğunda olmuyor yani. Hepsini geçer öyle bir şey yaparsam.
<laughs> O anam. Queen trilyon. O 200 ananın milyon. Ne? Niye ben böyle bir şey yapayım ki? Niye? Hani niye? Milyon mu? Bir kuadrilyon. Oha! Oha. Ucunda abi. En iyisi biz çarpı 1'de ilerleyelim. Çok mutluyum. Öyle mutluyum ki o havalara uçabilirim. Aha. Tamam, yeter bu kadar. 23 milyon ne ya? Üf ya. Abi 140 milyon daha hızlı geliyor yalnız. Bir geliyor 140 milyon. Eskiden güçlendirme, şu güçlendirmeyi bas anam. Basıyordum abi. Şu güçlendirmeyi bastığım şeyden 500 bin gelirken artık 1 milyon geliyor. 141 milyon geliyor ya. Uhu. Şu güçlendirmeye bastığım şeyden de 394 bin, işte 394 trilyon geliyor ya bir geldi mi? Şimdi bir gelecek 0, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2016. 100 trilyon vermem ben ona.
Everything. 2000. Şu en alta bir ineceğim. En altta ne var? Acayip merak ediyorum.
Çekiyor musun?
Evet. 100 or 100 of everything. Onun olmasına, yani paramızın birkaçlara katlanmasına ya az kalmış be. Aslında hepsini böyle fullesen böyle mantıklıca oldu. Her neyse arkadaşlar. Ya abi 10 tane niye 19 trilyon ki? Use of everything. Oo. Bu video uzun tutacağım ya. Vallahi bu videoyu uzun tutacağım. 15 trilyon. 15 trilyon geliyor, şunu karşılıyor ya. Çok tatlı ya. Launch'a ne kadar kalmış? 175 saat 7 gün. Matematiğim de çok iyi. Çok tatlı. Değil mi yani? Çok matematiğim çok tatlıdır. Bir de şeyler videonun bitmesini beklese o kadar çok tatlı olacak ki yerlerde zıplayacağım. Ama çok tatlı oldu ya. Şu videoyu yani başlatmak falan. Nasıl desem? Ya abi salisede 43 bin dolar ne ya? Bir limonata standından kazanılan şeye bak ya. Üf ya. Şu var ya 100 hiçbirinde olmuyor ha. Ama bak quadrillion var. Bir de bunların animasyonu var. Böyle küçük küçük animasyonlar. Onları da birisine odaklanıyor. Geliyor mesela hokeyde. Hokey şey gördüğünüz üzere. Oyun zaten genellikle bekliyorsunuz. Bir şey diyemem. Ve uzun yolculuklara çıktığınızda, uyuduğunuzda falan bir açıyorsunuz. 110 milyon quadrillion falan dermişim. 14 gün sonra ne olur? 1 quintillion.
Hala mı 17 günde 1.8 quintillion? Ama mesela ben şimdi Vialand'de veya başka yerlere gittiğimde, yarın gezmeye gittiğimde falan şurada bir açacağım, 84 kuadrilyon param oluşmuş falan filan. Mesela maça, derbiye gideceğiz. PBGS maçına. O yüzden şu an İstanbul'dayım. İstanbul yolundayım. O yüzden sıkıntı yok. Belki maçı çekip yükleyebilirim böyle part part. O da var ya. O ihtimal de var. Ya 3K'yi kapatayım ben. Boşuna yemesin. Heh, çok iyi oldu. O ihtimal de var, şimdi maçı yükleyebilirim. Videonun bitmesinde bu arada 5-6 dakika, 3-4 dakika falan filan. Limitim var 15 dakika. Yani bilmiyorum şu an limitimin ne kadar fazla olduğunu. Onu bir gün ölçerim. Şey çekerim böyle 40 dakikalık video çekerim, ölçerim böyle. Veya 16 oldum böyle ölçerim kaçmış. Böyle 20 çekerim ölçerim. 30 çekerim ölçerim. Hiç de olmuyorsa artık Minecraft falan onlar gibi şeyler 100 dakika 1 saat videolar çekeceğiz abi. Çok tatlı ya. Çok iyi oldu. Oyunda böyle bekliyor abi. Öyle bir şey yok ya. Öyle güzel güzel şeyler şu an yok. Ancak 33'e yetiyor değil mi? Bir böyle 48'e yetseydi ne bileyim yani. Keşke. Çıktığımızda şurası 47 olduğunu, 77 olduğuna göre, işte 78 olduğuna göre biz saatlerdir yoldayız. Az okuldan gelip bir gidiyorsun abi. Bir bakmışsın 2 milyon geldi abi. O çok çok güzel oldu. Bir tek Oil Company şuna kadar, o hariç hepsini yaptım abi. Şunu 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 yaptım. Aldım. Abi artık milyonun havası geçti. Milyonun da. Binlerin hele. Ama şimdi gerçek hayatta geçmez. Her neyse arkadaşlar, videoyu şurada bitireyim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.